Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün toplamda 4 tane kazı kazan aldık. Onu kazıyacağız. Bir tane mega altın, bir tane 30'a katla ve 2 tane şans yıldızı aldım. Bakalım şansımıza neler çıkacak göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. İlk önce şans yıldızımızın bir tanesini kazıyoruz. İlk sıramızı kazıdık, boş. İkinci sıramızı kazıdık, boş. Üçüncü sıramızı kazıdık, boş. Dördüncü sıramızda boş çıktı. Bonus kısmından da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi ikinci şans yıldızımıza geçelim hemen. İlk sıramızı kazıyoruz, boş. İkinci sıramızı kazıyoruz, orası da boş. Üçüncü ve dördüncü sıramızda boş çıktı arkadaşlar. Son bonus kısmına bakıyoruz. Bonus da boş çıktı arkadaşlar. Şans yıldızımız maalesef boş çıktı. Geriye mega altın ve 30'a katlamız kaldı. Bakalım buradan bir şeyler görecek miyiz? İlk önce bonus kısımlarını kazıyorum 30'a katladan. Taç, atnalı ve elmas çıktı. Burası boş. Şimdi sayıları kazıyacağım. 21, 15, 7, 27 ve 23 sayılarını arayacağız. 14 yok. 28 yok. 40 yok. 37 yok. 9 yok. 48 yok. 17 yok. Evet arkadaşlar, bir tane 2x'imiz geldi. Buradan da bir 60 TL aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. 43 yok. 45 yok. 3 yok ve son olarak 22 yok arkadaşlar. Bu kartımızdan 60 TL geldi arkadaşlar. Şimdi son olarak mega altınımızı kazıyoruz. Son kartımızda. İlk önce bonus kısımlarını kazıyoruz. Evet arkadaşlar, bonus kısmından da ilk paramızı aldık. 200 TL çıktı. Bakalım aşağıdaki kısımlardan da bir şey çıkacak mı? Sayılarını kazıyoruz hemen. 13, 18, 23, 17, 27 ve 7 numaralarını arayacağız arkadaşlar aşağıda. 19 yok. 14 yok. 1 yok. 21 yok.
1 yok. 4 yok. 24 yok. 25 yok. 28 yok. 12 yok. 11 yok. 26 yok. 06 o da yok. 22 yok. 10 yok. 16 yok. 20 yok. Ve son turumuza geçtik arkadaşlar. 2, 15, 3 ve 05 sayıları da yok arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 170 TL'ye aldığımız kartlardan toplamda 270 TL tutturduk arkadaşlar. Gayet güzel bir kazanç oldu. Kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.